Bugün ilk yarı özellikle kırmızı karta kadar oyun içinde planladığımız her şey A'dan Z'ye kadar gidiyordu. Skoru da yakaladık 2-0. Ondan sonrası bizim için çok daha iyi olacaktı. Fakat bir hakem engeline takıldık. Ali Palabıyık anlam veremediğimiz kararlar verdi. Ondan sonra tabii normal olarak 10 kişiyle uzun bir süre defans yapmak zorunda kaldık. Pozisyonlar yedik. Rakip üstümüze saldırdı. İyi gelmeye başladılar. Fakat sonuç olarak 90+5'te gelen galibiyet golü bütün bunlar eklenince üstüne ekstra güzel oldu. Bizim için ekstra motive edici oldu. Tüm futbolcu arkadaşlarımı, teknik heyeti bizi buraya kadar gelip 90 dakika hiç susmadan skoru 2-0 iken de 2-2'ye yendi sürekli destekleyen taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Onlara armağan olsun.
Kardeşim maç içinde ufak bir darbe aldın galiba. Maça devam edemedin. Durumun hakkında bize biraz bilgi verir misin?
Bir hava topu mücadelesiydi ama rakip oyuncu diziyle sol arka kalçamın üstünde kemiğe doğru ciddi bir darbe aldım. Denedim fakat ama devam edemedim. Pozisyonu içeride de izledik biraz önce. Hani artık kırmızı kartı geçtim, faul dahi vermedi hakem. Anlam veremedim gerçekten. Gerçekten topla alakası olmayan bir müdahaleydi. Futbol dışında bir müdahaleydi.
Canı sağ olsun kardeşim. Seni çok seviyoruz. Konya halkı da seni çok seviyor. <laughs> Emeklerin için, gayretin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.